Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ulaş. Bu benim ilk videom kanalımdaki Mount & Blade 2 Bannerlord oynayacağız. Şimdi medeniyet seçelim. Aslında Kuzeyit olmak istiyorum aslında ama Kuzeyitlerde pek bir şey olmadığı için en mantıklısı ya Aseray ya da İmparatorluk. Ben ama Asaray'dan olacağım. Aseray. En azından orada kervan oluşturabiliyoruz. Burada karakterimizi belirleyeceğiz.
Line formation!
Ses güzel. Saçı değiştirelim. Saç ne olabilir? Saç bence bu olsun. Yüzünü değiştirebiliriz. Aslında rastgele dersem. Rastgele aslında daha güzel. Burada bir sakal belirleyelim. Çok kaba. Şu. Ten rengi. Birazcık daha kaba olursa daha güzel. Boyumuz ortalama olsun.
Hold your ground!
Ses perdesi güzel. Şimdi ailemiz. Emrin soyundaydı. Savaşçı kölelerdi. Tenli tüccarlardı. Vahada çiftçileriydi. Bedeviydi. Şehir arkası kutlarda haydutlardı. Kentli tüccarlardı.
Çocukluğunda öne çıkan özelliğin, liderlik becerilerin, fiziksel gücün, detaylarla gözlediğin özenti, rakamlar konusundaki yeteneğin, insan ilişkileri, atlar konusundaki becerilerin. Atlar konusundaki becerilerim olsun. Büyürken zamanın büyük bir bölümüyle kent nöbetçilerinden eğitim altındaydın, sokak çetelerindeydin, liman inşaatlardaydın, pazar alanlardaydın, öğretmenlerindeydin, atlarla ilgilenirdin. Burada da nöbetçilerle birlikte olalım. Kraliyet'te büyüyen bir genç için savaşmak hiçbir zaman uzak değilsen. Süvari eğitimi aldın. Son nöbet, garnizon nöbet tuttun. İlcilerle birlikte at sürdün. Piyade eğitimi aldın. Cilacılara katıldın. Kamp kafilesine katıldın. Süvari eğitimi aldın. Maceralarla dolu bir hayata atılmadan önce sen büyük bir başarın, en büyük başarın, savaşta bir düşman alt etmek, kervan önderlik etmek, atölyeye yatırım yapmak, kuşatmadan sağ kurtulmak, meşhur bir macera yaşamak, insanlarla iyi geçinmek. Savaşta bir düşmanı ele alt etmekti. Peki atölye yatırımında pek bir şey olmuyor. Hikaye geçmişinizi yapın. İşte aile birçoğu gibi senin ailen. Savaş yüzünden alt üst oldu. Ardı arkası kesilmeyen ordular evinizi talan etti. Sonunda evinizi sattınız ve baban, annen, erkek kardeşin, iki küçük kardeşinle beraber daha güvenli olduğunu duyduğunuz yeni bir kente doğru yola çıktınız. Ne var ki oraya ulaşamadınız. Yolda kaldığınız han akıncılar saldırısına uğradı. Ebeveynleriniz öldürüldü ve küçük kardeşleriniz ele geçirildi. Ama sen ve erkek kardeşinle birlikte hayatta kalmaya başladınız. Çünkü bir akıncıyı etkisiz hale getirdin. Akıncılara okla savuştun. Hızlı bir atla oradan uzaklaştın. Akıncıları oyuna getirdin. Yolcunun kaçmasını sağladın. Akıncıyı etkisiz hale getirelim. İsmimiz Ulaş. Kolay da oynuyorum ben bunu. Bunu da kolay da oynuyorum. Kolay. Kolay. Pek gerçekçi alma şeyinde değilim. Çünkü pek iyi oynadığımı düşünmüyorum bu yeni oyunda.
Bunu kapatmayalım. Kalsın. Klan üyelerinin getirilmesinin otomatik olarak dağıtılmasını etkinleştirir. Anlamadım. Evet, oyuna başlıyoruz. Kardeşim 3 gündür o alçakların izini sürüyoruz. Sanırım yaklaşıyoruz. Onları yakaladığımızda ne olacağını düşünmemiz gerekiyor. Fatih'i ve Alya'yı nasıl kurtaracağız? Dövüşmeye hazır mıyız? Kaybedecek zamanımız yok. Ayrılsak daha çok iş halledebiliriz. Ben eğitimi tamamlamıştım önceden. Majun. Suyunu onunla paylaştım ve yaralarını elinden geleni sarmaya çalıştım. Sana seyahat eden bir doktor olduğunu söyledi. Yardımların karşılığında sana küçük bir bronz parçası verdi. Bu parçayı kendisine ödeme maliyetine veren savaşçının bu parçanın neresinin budalığı ile ilgili olduğunu iddia etti, söyledi. Parçanın çok değerli olabileceğini düşünüyordu. Bu konuda daha fazla bilgi edinmeye karar verdim. Soyadım Camcı. Evet, burada bir bayrak belirlememiz gerekiyor. Kırmızı beyaz Türk bayrağı gibi. Evet, şu anda araştırmaya başlayacağız. Görevimiz var. Asker topla. Hepsini alalım. 4 askerimiz oldu. Bir de yiyecek alalım. Tahıl alalım birkaç tane. Tereyağı, peynir. Kapasite aşıldı. Tahıllar yeter o zaman.
Oyun kaydedildi. Cavaniro. Asker topla. Evet, 9 kişi olduk. Görevlerimiz. Neresinin bulunduğunu araştır. Heh. Klan kur. Evet, burada bir ünlem işareti var. Sürüyü Amperla'ya götür. Pek almak istemiyorum öyle görevlere. Şu sesi kısalım da. Evet. Şimdi şehre gidelim. Lycron. Lycron şehri. Kaleye gidemiyoruz. Asker toplayalım biz de. Evet, bu kadar asker yeter şu anlık. 18 kişiyiz. Şurada bir iki çapulcu bulursak, kesersek çok iyi olur. O zaman şuraya gidelim. Lycron şehrindeyiz. Nereye doğru gidelim? Pikialon'a doğru gidelim. Karşımıza bir çapulcu geleceği zaman da keseriz. Buradaki görev ticaret sanatı. Buradaki eğer lordlar çıkarsa onlarla konuşalım da şu görevi hızlı bitirelim. Evet, kervana eşlik et. Asker topla. Toplayamıyoruz. Şöyle Saldaris bölümüne gidelim. Kaçakların haraç kesmesi. Asker burada da yok. Evet, asker yok şimdi. Biz ne tarafa gidebiliriz? Rotaya, Seneopa. Oh. Daha haydutlara. Gelin 5 kişi.
18 çapulcu. 18'e 18. Haydi yenebiliriz. F1, F3.
Give 'em hell!
Taş atıyorlar, taş atıyorlar. Arkadaşlar yetişin. Haydi. 29 hasar. Bir kişi öldürdük. Hadi. Hadi. Artık öl. Ölür müsün? Öldü. Bir de kılıçla vuralım. Kılıç tabi daha etkili.
Die, you bastard!
Şöyle geçelim. 24 2.4 nam kazandık. 1.7 moral kazandık. Kimseyi de kaybetmedik. Bu güzel oldu. 152 dinar yağmaladık. Birkaç tane de eşya yağmaladık. Çıkartalım. Evet. 6 çapulcu. Peşlerinden gidiyoruz ama yetişemeyiz. O yüzden biz Vostrum'a gidelim. Belki orada vardır. Neresinin budalını bilen insanlar. Kaleye gidemiyoruz. Asker toplayamıyoruz. Ticaret yapalım o zaman.
Şunları satalım. Bildik kaç? 5 bacak zırhı. Bunların 0. Satalım. Şöyle hepsini. 288 dinar, güzel. Çapayı satalım. Bunu satalım. Bunu da satalım. Bir acı tüccar kervanına eşlik et. Şu anda eşlik edemem. Burada kimse yok. Poros'a gidelim. Belki Poros civarında lordlar vardır. Olayı bilen. Evet, 18 kişiyle Poros'a doğru gidiyoruz. Bakalım burada kimse var mı? Rüşvet ödememize gerek yok. Şuradan bakalım. Burada da kimse yok. Asker toplayabiliyor muyuz? Güzel. 20 kişi. Çıkış tamam. Buradan Zeno'ya gidelim. Sonra Zeonika. Ha, birisi Garios girdi. Garios. Garios çıktı. Gel Garios. Konuşalım Garios. Benim adım Ulaş beyefendi. Sizin adınızı öğrenebilir miyim? Ben Garios. Kralcıların meşru imparatoru. Ben Zeno and Jalmars Bey'im. Neresinin bu dalı nedir? Bazı insanlar bunu 1077 yılında gerçekleştiren Büyük Pendrag Savaşı olarak adlandırır. İmparator Nerses, Turciyalar, Batanyalılar ve Vlandiyalılardan oluşan bir ittifakla savaşmak üzere Kuzeyitler ve Asaraylıların eşlik ettiği bir orduya önderlik etti. Onun için bir felaketti, ölümüyle sonuçlandı ama galip gelenlerin durumu da daha iyi olmadı. Anlıyorum. O günü asla unutmayacağız. O gün bizi yönetme hakkına sahip olduğunu iddia eden ihtiyarların bunak, beceriksizler olduğunu öğrendiğimiz gündü.
Ben öncü kollarla birlikteydim. Anlaşılan Nereses Batanyaların pusu kurduğunu biliyormuş. Kuzey izcileri ona söylemiş. Ne var ki Nereses bizi bilgilendirmeye gerek görmedi. Dolayısıyla etrafı ağaçlarla kaplı güzel bir dereden yukarı tırmanmaya koyulduk. Ta ki dört bir yandan Batanyokları yağmaya başlayana dek. Kalkanlarımız vardı ama sonuçta kalkanları sadece tek bir yöne çevirebilirsin. Teker teker devrilmeye başladık ta ki Batanya orakçıları naralar atarak haş arasından çıkana dek. Aslında onlar okçulara karşı zayıftır ama yaşlı Nereses yanımıza okçu vermeyi akıl etmemişti. Oraklarını savurarak üzerimize çullandılar ve yıkılana kadar savaştık. Ben de kaçtım. O koşullarda kaçmayacağımı söyleyen biri varsa bil ki yalan söylüyordur. O gecenin ilerleyen saatlerinde soğuk ormanda diğer kaçaklarla birlikte saklanırken insanların kafalarını kesen naralar atan barbarları dinlerken onlarla bir daha hiçbir kraliyet askerinin savaştan anlamayan bir imparator tarafından sürüklenmeyeceğine söz verdim. Teşekkürler. Artık gitmeliyim. Evet, birlikten birkaç adam yükseltelim. Okçu yapalım birkaç tane. Birkaç tane de piyade. Yağmacıları aslında satabiliriz. Yükseltmeyi unuttum. Tamam. Bitti. Tam bölgesine git. Tutsakların fidyesini al. Kent merkezine dön. Asker topla, asker yok. Evet arkadaşlar, bu ilk bölümümüzde, bu da ilk bölümümüzün sonu olsun. İkinci bölümü yakın bir zamanda atmaya çalışacağım. İyi günler.